Hocam, genital ağrı neden olur?
Genital ağrı kadınların bir kadın doğum uzmanına başvurmaları için en önemli sebeptir. Genital ağrı iç genital organlarından kaynaklanabilir. Rahim, yumurtalıklar, tüpler, rahim ağzı. Dış genital organlardan kaynaklanabilir, vulvada mesela veya iç genital organların etrafında bulunan diğer organlardan da kaynaklanabilir. İç genital organlarda ne olabilir? Kitlesel oluşumlar olabilir. Bazen yer kaplayan miyomlar olabilir, kistler ağrı yapabilir. E, iltihap süreçleri iç genital organlardan kaynaklanan ağrılara sebep olabilir. İç genital organlarının etrafında bulunan e, organlardan kaynaklanan ağrılar bir sistit, yani idrar yollarının, mesanenin e, enfeksiyonundan kaynaklanıyor e, olabilir. Dış genital e, organlarında da e, kadının ağrıya e, sebep olabilecek mesela vestibülit e, olabilir. Teferruatlı muayene ile ağrının sebebi kesinleşmesi lazım ve ona uygun tedavilerin uygulanması gerekiyor.